Şimdi kurbağamızın bacak ve kollarını, gözlerini yapacağız. Şimdi bacaklarını yapacağız öncelikle. Her zamanki gibi sihirli halkamıza başlıyoruz. İçine 6 tane ilmek yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıkıştırıyoruz. İkinci sıraya geçiyoruz. Her bir sıraya, her bir ilmeğe 2 sık iğne yapıyoruz. Yani her birini artırıyoruz. Her bir ilmeğe çift batıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi üçüncü sıraya geçtik. Burada da bir sık iğne bir artırma yapıyoruz. Yani bunu bir kere battık, buraya iki kere batıyoruz. Bir tanesini tek batıyoruz. Diğerine çift. Bunu 6 tekrar şeklinde yapıyoruz. Ve sıra sonunda 18 ilmeğimiz olacak. Üçüncü sıranın sonuna geldik. Şimdi dördüncü sıradayız. Bu sefer de 2 sık iğne bir artırma. 1, 2, üçüncüyü çift batacağız. Yani arttırma yapacağız. Sıra sonuna kadar 2 sık iğne, 1, 2, buraya çift batacağız. Bunu 6 tekrar şeklinde, 2 sık iğne bir artırmayı 6 tekrar şeklinde yapıp sıra sonunda 24 ilmeğe ulaşacağız. Sıra sonuna geldik. Şimdi 5. sıradayız. 5, 6 ve 7'yi 3 sırayı artırma ve eksiltme yapmadan 24 ilmek öreceğiz.
3 sıramızı ördük. Şimdi eksiltmelere başlayacağız. 8. sıraya geçtik. 2 sık iğne, bir eksiltme yapacağız. 1, 2 ve bir eksiltme yapacağız. Bu ilk yapışımız. Şimdi ikinci tekrarımı yapıyorum. 1, 2 ve bir eksiltme. Bunu 6 tekrar şeklinde yapıp sıra sonunda 18 ilmeğimiz olacak. Sıra sonuna geldik. Şimdi de tekrar artırma ve eksiltme yapmadan iki sırayı düz bir şekilde öreceğiz. 18 ilmeğimizi iki sıra boyunca düz öreceğiz. Şimdi 11. sıraya geldik. Burada da 4 sık iğne bir eksiltme yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve bir eksiltme. Bunu 3 tekrar şeklinde yapıp sıra sonunda 15 ilmeğimiz olacak. 12. sıradayız. 12 ve 13. sıraları artırma ve eksiltme yapmadan düz bir şekilde 15 ilmek örüyoruz. Sıra sonuna geldik. Şimdi çifter çifter öreceğiz. Şimdi bir eksiltme, 14 sıra öreceğiz. Sıra sonunda artı, yani bir eksiltme 13 ilmek öreceğiz. Toplamda 14 ilmek olacak. Sıra sonunda bir tane 14 ilmek daha öreceğiz. Yani 14. sırada bir eksiltme 13 sık iğne, 15. sırada 14 düz bir şekilde 14 sık iğne yapacağız. İki sıranın sonuna geldik. Dediğimiz gibi çift iki sıra iki sıra öreceğiz. Şimdi 16 ve 17 öreceğiz. 16. sırada tekrar bir eksiltme yapıp 13 ilmek öreceğiz. 17. sırada 12 ilmek örüp toplamda 13 ilmek öreceğiz. 17. sırada da 13 ilmek artırma ve eksiltme yapmadan 13 ilmek öreceğiz. 16 ve 17'nin de sonuna geldik. Şimdi 18. sıradayız. İsterseniz içini doldurabilirsiniz. Çünkü gittikçe darlaşacaktır. 18. sırada tekrar bir eksiltme, 11 ilmek öreceğiz. Toplamda 12 ilmek olacak. 19. sırada da artırma ve eksiltme yapmadan 12 ilmek örmeye devam edeceğiz. 19. sıranın da sonuna geldik. Şimdi 20 ve 21'i yapacağız. 20. sırada bir eksiltme yapıp 11 ilmek öreceğiz. 21. sırada da eksiltme yapmadan 11 ilmek örmeye devam edeceğiz. 20'de bir eksiltme 10 ilmek, toplamda 11. 21'de eksiltme yapmadan 11 ilmek örmeye devam edeceğiz. Şimdi 22 ve 23'ü yapacağız. 22'de bir eksiltme yapıyoruz. 9 ilmek öreceğiz. 23'te toplamda 10 olacak. 23'te de eksiltme yapmadan 10 ilmek öreceğiz. Bu iki sıranın da sonuna geldik. Şimdi son iki sıradayız. Burada da bir eksiltme, geri kalan 8 ilmeği yapacağız ve toplamda 9 ilmek olacağız. 25. sıra son sıramızda artırma ve eksiltme yapmadan 9 ilmek örerek bacağımızı bitirmiş olacağız. Bacağımızı bitirdik yapımını. İçinde güzelce doldurduk. Şimdi kol yapımına geçeceğiz. Şimdi kurbişimizin kol yapımına başlıyoruz. Sihirli halkamızı yaptık. 6 ilmeğimizi çektik. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. Burada da her ilmeğe çift batıyoruz. 1, 2, sıra sonuna kadar her ilmeğe çift batarak ilmek sayımızı 12'ye çıkartıyoruz. Her bir ilmeğe çift battık. 12 ilmeğimiz oldu. Şimdi 3. sıradayız. Burada da bir sık iğne, bir arttırma yapacağız. 1, diğer ilmeğe çift batıyoruz. 1, 2. Bunu 6 tekrar şeklinde sıra sonunda 18 ilmeğimiz olacak. 4. sıraya geçiyoruz. Burada 4 ve 5. sıraları artırma ve eksiltme yapmadan 18 ilmek şeklinde öreceğiz. Şimdi 7. sıraya geçtik. Burada bir sık iğne, bir eksiltme yapacağız. Bunu 6 tekrar yaparak sıra sonunda 12 ilmeğe ulaşacağız. Bir eksiltme, bir sık iğnemizi de yaptık. Şimdi 7. sıradayız. 7. sırada Ve 8. sırada hiç artırma ve eksiltme yapmadan 12 ilmeğimizi yapmaya devam edeceğiz. 2 sıra boyunca artırma ve eksiltme yapmıyoruz. 2 sıra ördük. Şimdi 9. sıradayız. Bir eksiltme yapacağız. 10 sık iğne. Toplamda 11 ilmeğimiz olacak. Sıra sonuna geldik. Şimdi eksiltme yapmadan 3 sıra 10, 11 ve 12. sıraları 11 ilmek öreceğiz. 3 sıramızı tamamladık. Şimdi 13. sıradayız. Bir eksiltme yapıyoruz. 9 sık iğne, toplam 10 ilmek yapacağız. 10 ilmeğimizi yaptık. 13. sıranın sonuna da geldik. Şimdi 14, 15 ve 16. sıraları artırma ve eksiltme yapmadan 10 ilmek öreceğiz. 3 sıra artırma ve eksiltme yapmıyoruz. Sıra sonuna geldik. 14, 15 ve 16'yı da yaptık. 17. sıradayız. Bir eksiltmemizi yapıyoruz. Yaptık. Şimdi 8 sık iğne yapıyoruz. Sıra sonunda toplam 9 ilmeğimiz kalıyor. Sıra sonuna geldik. Şimdi 9 ilmeğimizi 18, 19, 20, 3 sıra boyunca eksiltme yapmadan yapacağız ve kol yapımını bitirmiş olacağız. Gördüğünüz gibi 20. sıra sonunda kolumuzun yapımı bitmiş oldu. Şimdi göz yapımına geçeceğiz. 6 sıkı sihirli halkamızı yaptık, 6 sık iğnemizi yaptık. Şimdi ikinci sıradayız. Her bir ilmeğe çift batıyoruz. 1, 2, buna da çift batıyoruz. 3, 4. Sıra sonuna kadar her bir ilmeğe çift batarak sıra sonunda 12 ilmeğimiz olacak. Şimdi 3. sıraya geçtik. Bir sık iğne bir artırma yapacağız. İlk ilmeğimize batıyoruz. İkinci ilmeğe çift batıyoruz.
Bunu 6 tekrar şeklinde yapacağız. Tekrar 3. ilmeğimize tek batıyoruz. 4. ilmeğimize çift batıyoruz. Bunu 6 tekrar olana değin, sıra sonunda 18 olana değin yapacağız. 3. sıranın sonuna geldik. Şimdi 4. sıraya geçtik. 4. sırada artırma ve eksiltme yapmadan 4. ve 5. sıraları 18 ilmek yapacağız. 2 sırayı artırma ve eksiltme yapmadan 18 ilmek şeklinde yapacağız. Şimdi 6. sıradayız. Eksiltme yapacağız. Bir sık iğne, bir eksiltme yapacağız. Şimdi bir eksiltme. Bunu 6 tekrar şeklinde yapacağız. Ve sıra sonunda 12 ilmeğe düşeceğiz. Bu sıranın da sonuna geldik. Şimdi göz takacağız. Şu orta kısmı şöyle şuraya ve ortaya bir yere kendiniz ayarlayıp monte edebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, şu sihirli halkanın olduğu yer değil. Buraya, ortaya monte ettikten sonra içini doldurup son sıramızı da yapıp bitireceğiz. Evet, yani istediğiniz milim olabilir göz boyutunu kendiniz seçin. Şimdi içini dolduracağız. Evet, şimdi 7. sıramız son sıramız. Burada full eksiltme yapacağız. Yani 6 tane eksiltme yapacağız. Daha sonra da kendimiz boşluğu kapatmaya çalışacağız. İğne yardımıyla. Hep eksiltme. Gözümüzü tamamladık. 6 ilmek kaldı. Bunu da kafaya montelemek için şöyle şu şekilde monte yapacağız. Bu ip yardımıyla. Arkadaşlar şimdi bacaklarını diktim. Size örnek olsun diye bir kol ve bir göz dikimi yapacağım. Gözü şöyle tam ortaya değil, biraz aşağıya yapacağım arkadaşlar.
Evet. Şuraya sabitledim ve daha sonra dikim işlemimizi bir ilmekten bir de beyaz ilmekten bir de yeşil ilmekten geçirmek üzere gerçekleştireceğim. Şimdi kafadan geçirdim. Şimdi gözden geçireceğim. Böyle sırayı takip edeceğiz. Şimdi tekrar kafadan geçireceğim. Penseden yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Küçük penseler daha iyi olacaktır. Şu şekilde. Tekrar gözden geçirmem gerekiyor. Şu şekilde. Biraz da sert çekip evet arkadaşlar, şimdi son ilmeğe de batıp göz dikme işlemini bitireceğim. Ve kolun dikimine geçeceğim. Şimdi ipimizi kaybettireceğiz. Yani rastgele batıp daha sonra keseceğiz ipimizi. Birkaç kere batırdım. Buradan kesebiliriz. Evet, şimdi örnek olsun diye bir de kol yapımına başlayacağım. Sanırım kolumuzun ipi biraz kısa, siz daha uzun yapabilirsiniz. Şöyle kırmızı ipimiz vardı ya, oraya tutacağız ve oradaki ilmeklerden geçireceğiz arkadaşlar. Tekrar bir boyuna batıyorum. Bir de kolumuza şöyle. Kolumuzun son kısmını biraz fazla doldurmayın arkadaşlar. Ki şurası böyle dolmasın.
Siz bu sıkıntıyı yaşamamak için biraz uzun kesin ipinizi. Şimdi kolumuza battık ya, tekrar kafaya, boyuna batacağız. Sonra tekrar kola. Bu işlemi ilmeklerimiz bitinceye kadar gerçekleştireceğiz. Son ilmeğimize de battık. Ve şöyle rastgele batırarak ipimizi <clears throat> kaybettireceğiz. Birkaç kere daha batacağız. Son olarak bir de ağzını yapıp bitireceğim. Dikmeye başlıyoruz. Şöyle biraz göz hizasından bir kırmızı iple şöyle aldık ve bunu şu şekilde dikim yapar gibi şöyle geri dönüp üstten de görünecek şekilde normal dikiş yapar gibi yapacağız. Bunun büyüklüğünü kendiniz belirleyebilirsiniz. Şöyle biraz da yatay dikey yaptıktan sonra şimdi biraz yatay yapalım. Evet. Şimdi tekrar yukarıya doğru çıkacağız. Biraz simetrik olsun. Şöyle. Evet. Bu kadar yeterli.
Bu da son ilmeğimiz. Daha sonra ipimizi kaybettireceğiz. Arkadaşlar kurbişimizin sonuna geldik. Bitirdik. Yalnız ben şöyle yanakçıklar da yaptım kendime. Bu isteğe bağlı. İsterseniz yaparsanız, isterseniz yapmazsınız. Yapanlar için şöyle yaptım ben. Sihirli halkayla başlıyoruz tabii ki. 6 tane ilmek yapıyoruz. İkinci sırada 6 ilmeğin hepsine çift batarak 12 sıra 12 ilmeğe çıkartıyoruz. Üçüncü sırada tekrar her bir 12 ilmeğe çift batarak 24 ilmeğe çıkartıyoruz ve 3 sıradan oluşuyor. Bu şekilde sonra dikiyoruz. Evet, böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir oyuncak yapımında görüşmek üzere.